Bildiğiniz gibi hem vole hem de Neo Spor yorumcuları hepimiz sesli yorumlarımızda Sports'tayız. Fransa Lig 1'i mi takip ediyorsunuz? Oradayız. TFF 1. Lig mi? Oradayız. Yayını olan tüm ligleri takip eden arkadaşlarımızla sesli yorumlarımızda maça dair size de rehber olmaya çalışıyoruz. Bu sebepten Sports uygulamasına bekliyoruz ki aşağıdaki linkte göreceksiniz. Sports uygulamasını indiriyorsunuz ve bizi dinliyorsunuz.
Programın başında söylediğim o hava, yani Galatasaray taraftarının ikiye bölünmesini soracağım. Şimdi şöyle ki Okan Buruk da bunun hakkında konuştu. Dedi ki bana sezon başında ligin şu haftasında 4 puan önde olacaksınız ve ikili averaj sizde olacak deseler herhalde kimsenin şikayeti olmazdı dedi. Ama tabii 8 puanlık bir farktan buraya geldik. Şimdi bir kısım çok fazla eleştirip hatta istifa çağrısında da bulunuyor. Sosyal medyada etiketler açıldı bu konu hakkında. Bir kısım da hayır kaybedilmiş bir şey yok. Galatasaray ilk kez bu kadar panik halinde görüyoruz diyen bir kesim var. Siz ne düşünüyorsunuz bu ikiye ayrılan kesim hakkında?
Ya bu fikir ayrılıkları gayet doğaldır. Yani büyük kalabalıklar içerisinde bardağın dolu tarafına bakanlar olduğu gibi boş tarafına bakanlar da olacaktır.
Hı hı.
Bardağın dolu tarafında 4 puanlık fark var. Konu ligse zaten Avrupa'dan elenildi. Yani hafta arasına maç girmeyecek Türkiye Kupası dışında.
Hı hı.
Türkiye Kupası ana hedef değil Galatasaray için. Dolayısıyla rakibi de direkt rakibiyle maçı da kalmadı.
Evet.
Hani rakibinin bir çelme takma <coughs> olasılığı kalmadı artık. İpler tamamen Galatasaray'ın elinde.
Hı hı.
Bir kesim buraya bakar doğal olarak. Diğer kesim düşüşü görebilir. Onlar 4 puanlık farkı görmüyor olamazlar yani. Eğer birden 100'e kadar sayıları biliyorlarsa hepimiz gibi Galatasaray'ın 4 puan farklı önde olduğunu biliyorlardır. Ama onlar şunu görüyor. Aşağı doğru gidiyor takım ve rakibinin de yukarı doğru bir ivmesi var. Birinci rakibinin de yukarı doğru bir ivmesi var. Dolayısıyla fikir ayrılığı olur. Ama istifa o çok radikal bir şey. Birincisi Galatasaray bu tip durumlara çok çabuk reaksiyon veren bir camia. Yani en kıdemli teknik direktörünü bile görevden alabilen bir kulüp. Bunu daha önce 3 kere 4 kere yapmış bir kulüp.
En son Feldkamp, Cevat Güler değişikliği olmuştu son 5 hafta kala.
Böyle şeyler oluyor Galatasaray'da. Çabuk reaksiyon veriyor. Genelde de iyi sonuç alıyor. Böyle düşünülüyor olabilir. Hani ben yani 2 sene şampiyon olmuş birinin birazcık kredisi olmalı diye bakarım ama Galatasaraylılar öyle bakmıyor olabilirler.
Hı hı.
Ama şunu da unutulmamalı. Eldeki her şeyi kaybetmeden elde hala yarışacak, yarışmaya değer bir şey varken bir değişiklik yapmak bir risk. Çünkü kimi getireceksiniz? Yani gönderelim bir şeydir ama kimi getireceksiniz? Hemen ipleri eline alacak ve hop yarıştıracak.
Tabii mümkün değil şu.
Kim o?
Kolay da görünmüyor. Yani Fatih Hoca diyenler çıkar.
Çok zor.
Fatih Hoca'nın kontratı var şeyde.
Tabii. Alşabab'da.
Evet.
Ya Fatih Terim denmesinin sebebi biraz artık iş kolaya kaçınca Fatih Terim nasıl olsa var veya nasıl olsa gelir durumu da söz konusu ama artık öyle bir şey değil yani. Her başınız sıkıştığınızda Fatih Terim'e gidemezsiniz. Kaldı ki doğru mu yanlışlığı mı tartışılır.
Dolayısıyla ben istifa şeyinin yararlı olmuyor, yani istifanın seslendirilmesi takımın parçalarına, antrenör ekibine yarar getirmez.
Hı hı.
Bence yarar getirmez. Bakın bu karar verilebilir. Ama bunun çok konuşulması takıma zarar verir. Karar vereceksiniz, verin. Ama konuştukça yıpratırsınız teknik direktörünüzü.
Hı hı.
Zaten aşağı doğru gidiyor takımın ivmesi, oyun kalitesi olarak düşüşte. Böyle bir durumdayken antrenörü yıpratmak bence çok akıllıca olmaz.
Peki
Alacaksanız alın görevden, yani bunu seslendirmeden.
taraftarların şöyle bir düşüncesi de var. Biz Galatasaray'ı uzun zaman sonra ilk kez bu kadar oyuncusuyla, teknik ekibiyle panik halinde görüyoruz.
Hı hı.
Doğru bir tespit mi?
Doğru. Yani ilk defa değil, 2,5 yıldır ilk defa.
Peki bu,
Daha önce daha büyük panik dönemleri oldu.
evet, Okan Buruk döneminde.
Okan Buruk döneminde genellikle soğukkanlılık ve sakinlik hakimdi. Kontrollü bir agresiflik hakimdi. Hırsla birleşmiş beklentiler hakimdi. Umutlar hakimdi. Veya sarsılmaz bir özgüven hakimdi. Yani şu anda ben de panik şeyini görüyorum. Hem Fenerbahçe maçı, evde oynanan maç, yani Ajax maçı, AZ maçları, kararsız kalmalar, Kasımpaşa maçı, kararsızlık, net kararlı olmamak, bir panik durumu var. Maç sonu demeçler.
Evet. Bu hafta İrfan Hoca konuştu. Ama evet çok eleştirildi. Hem Okan Hoca da eleştirildi daha önceki açıklamalarından. İrfan Hoca da eleştirildi. Peki bu paniğin sebebi Fenerbahçe'nin bu gidişatı mı yoksa oyundaki geri düşüş mü bu kadar çok karamsar bir tabloya sokuyor bu isimleri?
Hı hı. Her ikisi de, hatta bir üçüncüsü de var. Üçüncüsüyle başlayalım. Bu sezon oynadığı final niteliğindeki maçların çoğunluğunda Galatasaray istediği sonuçları alamadı.
Hı hı.
Onlardan ilki 5-0'lık Beşiktaş Süper Kupa finaliydi.
Evet.
O bir finaldi ve kaybetti. Ben söyledim. Galatasaray'ın ana hedefi bu değil diye o dönem. Ama neticede ne olursa olsun bu bir kayıp. İki Young Boys maçlarından istenen sonuçlar alınamadığı gibi ikisini de kaybetti.
Etti 3. Dinamo Kiev maçı etti 4. Ajax etti 5. 2 AZ 7. Fenerbahçe'yi yenmiş olsaydı lig bitmişti. 8.
8.
Yani 8 tane yüksek profilli, yani bazı rakiplerden bahsetmiyorum yüksek profilli diye.
Hı hı.
Maçın anlamının büyük olduğu maçta istediği sonuçları alamadı. İstediği sonuçları alabildiği yüksek profilli kazanımlar getirebilecek şeyler hangileriydi? Fenerbahçe deplasmanıydı. Başka yok. Başka yok.
Evet.
Şimdi bunların getirdiği bir, yani bu kayıpların getirdiği bir hava problemi olabilir. İkincisi, antrenör ekibinin kararsız kaldığı yaygın bir fikir haline gelebilir oyuncular için. Ya bu kararlı değil galiba. Üçlü mü dörtlü mü? O mu bu mu? Yeni transfer mi eskisi mi?
Hı hı.
Gibi. Kaan kendi kendine sormuyor mudur?
Tabii.
Ne oldu bize? Demiyor mudur? Mertens demiyor mudur? Ne oldu? Dolayısıyla o inanç da biraz törpülenmiş gibi görünüyor. Takımdaki fiziksel düşüş belirgin. Artı Fenerbahçe'nin ivmesinin yukarı doğru gidişi. Ve Fenerbahçe'nin başında vidaları sıkmış, dizginleri çekmiş, Fenerbahçe kamuoyuna inanç aşılayabilen bir figürün bulunması. Jose Mourinho'dan bahsediyorum.
Hı hı.
Demet Savaşları da bir gerginlik yaratmış, baskı yaratmış. Hani akıl oyunlarına girmem ben, o demet savaşlarına girmem diyordu Okan Hoca.
Evet.
Ama girdi. Ve girdi ve kazanmış görünmüyor o savaşlarda.
Hı hı. Şimdi bu 22 maçlık seriden bahsediyorduk. İşte bu 22 maçlık süreçte Avrupa gitti zaten.
Hı hı.
Puan farkı 8'den 4'e düştü. Kötü bir transfer dönemi geçti. En azından bazı isimler üzerinde çok tartışmalı paralar verildi. Çok tartışmalı performanslar gördük. Yüzde olarak verirsek yönetim, teknik heyet, oyuncular. Bu 22 maçlık tabloda siz hangisine yüzde veriyorsunuz?
Ya oyuncular için öyle çok bir şey söyleme şansımız yok. Şimdi formda olmayan oyuncular var, bu gerçek. Hem de bayağı sayıca var ama yani bir tane formsuz oyuncu olur, ona dersiniz ki evlat kendine iyi bak, toparlan.
Hı hı.
Ama 2 tane, 3 tane, 4, 5, 6, 7 tane ise o zaman antrenör ekibi ne doğru gider iş. Oyunculara o yüzden büyük bir yüzde veremeyiz yani. %10 olsun.
Oyuncularınki. Yönetim işte benim haberim yok. Bilmiyorum, böyle şeyleri de takip etmiyorum ama transferleri işte Cuesta'yı yönetim aldı gibi bir beyefendi Hatipoğlu Bey evet.
İbrahim Hatipoğlu, Abdullah Kavukçu isimleri de geçti.
Hocaya sormadan bir yönetim, <laughs> başkana falan, direktöre sormadan birisi gidip Kolombiya'dan ben bu arkadaşı getirdim. Arkadaş iyi futbolcudur, stoper oynuyor, kendisi çabuktur falan.
Tabii bu mümkün değil.
Öyle bir şey olmuyor yani.
Tabii.
Antrenör ekibine soruyorsun, sormadan almıyorsunuz.
Hı hı.
O yüzden yönetimin de bu kadar büyük para harcayıp istekleri yerine getirmesi, yani her antrenörün balıklama atlayacağı bir takım. Düşünsenize ya, sezona başladığınız hücum hattına bakın. Hücum santfor bölgesine bakın. Icardi, Batshuayi. Arkasından Osimhen geliyor. Şaka gibi.
Tabii.
Avrupa'da yok kulüplerde böyle bir üçlü. Sonra Batshuayi'yi bırakıyorsunuz.
Hı hı.
İspanyol milli takım santforunu alıyorsunuz. Hayatında hiç 1,5. kalite takım görmemiş bir santfor alıyorsunuz.
Evet.
Hep birinci kalitede oynamış adam. Adam bir Şampiyonlar Ligi insanı.
Hı hı.
Avrupa şampiyonu, İspanya milli takımı santforu. Morata. Ya yönetime ben nasıl düşük puan vereyim şimdi? Çabuk stoper diyorsunuz. Cuesta'yı ben de istedim diyorsunuz. Cuesta şeyi getiriyor. Kolombiya milli takımının orijinal oyuncusunu getiriyor. Frankowski'yi beğenmişsiniz, almışsınız. Jelert'i de beğendiniz, aldılar. Dünyanın parasını verdiler. Eren'i istiyorum dediniz. Bonservisine kıydılar, aldılar. Kutucu'yu istiyorum dediniz, aldılar. Dolayısıyla yönetim de burada olsa olsa %10 olur. Geri kalanı bence antrenör ekibi üstlenmelidir. Çünkü işin transfer tarafında da hayır dediğin zaman almazlar.
Hı hı.
İstemiyorum.
Burada yönetim eleştirisi şuradan kaynaklanıyor. Hani Skriniar transferi Galatasaray'da ilgilenmişti biliyorsunuz. Hani Skriniar öncelikliydi. Fenerbahçe aldı, kaptı daha doğrusu işte. Hani biz alamadık anlayışı var Galatasaray taraftarında da. Neden Skriniar'ı bitirmemiz gereken zamanda alamadık da atıyorum B planına C planına yöneldik eleştirisi var.
Yani bu tuhaf olur bu durumda. Yani A planı Skriniar olup da B planı Cuesta'ysa Galatasaray ne istediğini bilmiyor anlamına gelir bu. Biri minyon, çabuk, genç bir adam.
Evet.
Öbürü yani kamuoyunda baba stoper diye <laughs> tarif edilen, hani kendi şeyimizde deneyimli stoper kategorisinde yani savunma komutanı yapabileceğiniz bir oyuncu.
Hı hı.
İkisi çok başka oyuncular.
İşte adı geçenler de Skriniar'a benzediği için ve bir anda Cuesta geldiği için. Yani şöyle, Skriniar değil, biz burada Pavlovic'te konuştuk.
Ha, Pavlovic vardı, doğru, evet.
Mesela hani
Pavlovic öyle mümkün olan bir kolay mümkün değildi.
değildi.
Ben onu Fenerbahçe tarafında da söyledim.
Tabii tabii.
Fenerbahçe'ye de adı geçiyordu, o kadar kolay değil.
Hı hı.
Bak işte tekrar saza eline aldı ve goller atıyor, attırıyor, oynuyor yani arkada.
Oynuyor şu an. Tabii tabii.
Bütün filmi yapan oyuncu oldu o.
Ya profillere baktığımızda evet Cuesta ile Cuesta'ya benzer bir profilin isminin çıkmaması ve hep farklı tipte profillerin medyada yansıması akıllara şu soruyu getirdi. Ya acaba Cuesta bir anda yumurtadan, o sürpriz yumurtadan çıkan sürpriz miydi sorusunu getirdi yönetim açısından.
Evet.
Eleştiriler bu yönde Galatasaray taraftarında.
Hoca istediğim oyuncular arasındaydı diyorsa yapacak bir şey yok.
Evet. Son sorum, ne olursa...
Bakın yönetim şahane bir bütçe yaptı mı?
Tabii transferi...
Süper bir bütçe, süper bir maaş bütçesi yaptı mı?
Tabii.
Hatta süperin çok ötesinde bir yatırım bütçesi yaptı mı?
Hı hı.
Yani yönetimin işleri bunlar. Yönetimin işleri bunlar yani.
Hı hı.
Ödemelerde büyük aksamalar olmadan devam ediyorsa
Bir aksaklık olmadığı. <coughs> Tabii. <clears throat> Hocam son bir sorum daha var.
bence bu.
Ligin kalan sürecinde ne olursa Galatasaray artık ciddi ciddi ya şampiyonluk gidebilir dedirtir. Ya da ne olursa tamam artık rahatız dedirtir.
Alanya maçında puan kaybı olursa gitti gidiyor dedirtir. Alanya maçını kazanırsa sonra dönüşü içeride galiba değil mi?
Dönüşü içeride Antalyaspor.
Onu bir şekilde yener Antalyaspor'u. 2 maç 6 puan yaparsak geriye 9 maç kalır. 9 maçta da koruyabilecek kıvama gelir zaten. 2 galibiyet üst üste alırsa tekrardan takım toparlanmış olur.
Hı hı. Evet.
Önemli olan Antalya maçını saymıyorum yani. Alanya.
Hı hı.
Alanya. Antalya zaten yener. Alanya'yı deplasmanda hatasız dönerse yarışta güçlü bir şekilde devam eder yoluna.
Evet. Bir de Türkiye Kupası çok konuşuluyordu. Galatasaray'ın muhtemel rakipleri Beşiktaş, Fenerbahçe ve Trabzonspor.
Hı hı.
Galatasaray şu an kimi ister kuradan?
Fenerbahçe istemez.
Deplasmanda oynuyorsunuz tek maç ve Beşiktaş derbisinden hemen sonra Beşiktaş, Fenerbahçe, Trabzonspor.
Kim dediniz diğerleri? Trabzon. Trabzon ister.
Trabzon. Ki en kağıt üstünde aslında zorlanmayacağı diyelim, en azından kağıt üstünde o gibi gözüküyor.
Evet.
İki derbi üst üste oynayacak Galatasaray. Kimle eşleşirse önce Beşiktaş, sonra da eşleştiği takım.
Hı hı. Bakın Galatasaray ister. Ben farklı bakarım.
Siz?
Onu Fenerbahçe tarafında da söyleyeceğim.
Tamam. Orada isterseniz onu şey yapalım.
Ben farklı bakarım. Ben Galatasaray yerinde olsam Fenerbahçe isterim. Fenerbahçe yerinde olsam Galatasaray isterim.
Tahmin etmiştim bu <laughs> cevap vereceğinizi.
Çünkü gerçek bir kırılma şeyi yaratabilir o. Rakibi her iki taraf için de mümkün tamamen bükebilirsiniz yani.
Hı hı. Evet hocam, dilerseniz
O şansı herkes ister. Herkes dediğim herkes, <laughs> yani bazıları ister.
Fenerbahçe bölümün... Pardon. Fenerbahçe bölümünde de o kısmına geleceğiz. Dilerseniz Modern Futbol'da Fenerbahçe bölümüne geçelim.
Kumarbaz gibi oldum ben. Kumarcılar ister böyle şeyleri. <laughs> Benim de kumar kariyerim 13 yaşında bitti.
<laughs> Kumar kariyeri.
Bir tokatla babamdan. <laughs> Parkta yakalandım kağıta. Onu da beceremiyorum dağıtmayı. İskambil kağıtları var şeyde.
Zor, evet.
Çat bir tokat, kariyer bitti.
Kötü bir jübile olmuş.
Yo, bence güzel oldu ya.
Güzel mi oluyor? Tabii.
Güzel oldu.
Uzun vadede çok güzel oldu.
Ya ben o tür şeyleri hayatın gerçek alanında aldım. O riskleri.
Hı hı.
Şeyde değil, o kağıtları beceremiyorum, sevmiyorum da bana çok vakit kaybı gibi geliyor. Hem kağıt oyunları, tavla bile oynamıyorum ben ya. Çok söyleniyor, gel bir tavla atalım falan.
Biliyor musunuz ama?
Biliyorum tabii canım ya.
Ha.
Onu da çok riskli oynarım ben.
Ha, açıklı böyle değil mi?
Kaçak değil, direkt böyle çok açık.
Ha.
O yüzden de genelde kaybederim yani.
Güzel. Fenerbahçe bölümünü isterseniz geçelim.
Tamam.